İ H H İnsani Yardım Derneği ilçelerde de Ramazan yardımlarını sürdürüyor. İ H H İnsani Yardım Derneği Ramazan ayı yardımlarına devam ediyor. Dernek il merkezinin yanı sıra ilçelerde de Ramazan yardımlarıyla ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürüyor. Yapılan yardımlar hakkında bilgi veren ilçe başkanları yardımların devam edeceğini söyledi.
Bizler Palu İnsani Yardım Vakfı olarak üç yüz hanenin gıdasını, elli hanenin giyimini, elli hanenin nakdi yardımını, iki yüz hanenin giyimini siz değerli bağışlarınız sayesinde halletmeye devam ediyoruz.
İlçemizde elli tane aileye iki bin yirmi iki yılı faaliyetleri kapsamında elli tane aileye un yardımında bulunduk. Akabinde elli tane aileye Ramazan dolayısıyla Ramazan gıda kolisi yardımında bulunduk.
Afrika Sudan'da yetim ve ihtiyaç sahibi ailelerimize dokuz yüz gıda kolisi yardımını ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve bunun yanında Pakistan'daki yetim ailelerimize dikiş makinalarını ulaştırmaya çalışıyoruz.